Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Arkadaşlar hatırlarsanız geçen bana Crow geldi. Ee, iki tane kutudan oyuncu veriyordu ya. Onundan bir tanesinden dört, diğerinden de dört yazdı, bir parladı ve çıktı. Ve de bana iki karakter daha çıktı. Şu yedi, yedi mega kutu ve de e, kırk iki tane star hediyesinden, kırk iki tane star hediyesinin içinden bir tanesinden efsane geldi ve e, şey çıktı. Bir dakika ismini unuttum, göstereceğim. Bir de ben kutudan da şey Hank çıktı. E, yedi yazdı. üç tane şey parladı. üç tanesinin içinden beş tane, bak beş tane parlayan vardı. O tane onun içinden üç tane çıktı. üç, bir tanesi kostüm, diğeri kostüm, pardon, diğeri kostüm ve diğeri de Hank çıktı. Şimdi e, şu karakterleri çıkarttım. Bekleyin arkadaşlar. İşte bakın en alttaki Pearl ve Hank'ı çıkartmıştım. Ve de bugün bilin bakalım hangi karakteri çıkarttım. Şimdi yazın arkadaşlar, hile falan yapmayın gerçekten de. Ee, sizce hangi karakter çıktı? Şimdi az önce bir tane bastım. Bak Ender'di. Bir bastım direkt efsanevi oldu. Şu F var ya, F'nin en üst kısmına tıkladım. Bir karakter çıktı ama destansı. Tahmin edin de. Ya bu arada falan değil bu arada. Şu an o aşağıda. Hank'ın aşağısında. Gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi yazanlar gerçekten de Sigma'dır. Ama yani hile yapanlar da canı sağ olsun. Ama birazcık hile yapmış olur. Çünkü ben yap, doğru bileni sabitleyeceğim. Sö- söylemeden önce arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi izleyin. Bey geldi. Bey çıktı arkadaşlar. Şu üçünü geliştirmedim. Yani şu ikisini geliştirmedim. Çünkü e, şeyler var diye neydi adı? Şu kazanma serileri. Kazanma serilerini de yapacaktım. Artık bu da çıktı. Her, her birisini kaz- on tane kazanabiliyorsun ya. Çünkü ona, ona kadar bot oluyor. Ya şimdi otuz tane kazanma seviyesi, serisi yapabileceğim. Ona da onu bekliyordum ve çok güzel bir şey oldu. Bu konu tekrar bilenler bilir. Bir tane video çektim, çektim. Onu e, açıklama. Onu dinleyenler bilir. Arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.